Dün Sayın Cumhurbaşkanı çarpıcı bir açıklama yaptı yolda. Kavala, Demirtaş dosyaları bağlamında. Dedi ki Avrupa Birliği'nin tutumu bizi bağlamaz. Acı acı güldüm. Ya onlarca kez Strasbourg'a gittik, onlarca kez Brüksel'e gittik. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Avrupa Birliği'nin değil, Avrupa Konseyi'nin bir unsuru olduğunu ve Avrupa Birliği'yle alakası olmadığını bu yirmi yıl içinde öğrenmesi lazım Sayın Cumhurbaşkanı. Ya da birilerinin ona hatırlatması lazım. Dola ki insan nisyan ile maluldür, unutur. Hatırlatması lazım. Yandaki danışmanlar ne yapar? Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi'nin başkanlığını yapmış olan Dışişleri Bakanı ne yapar? Eğer karıştırıyorsa büyük bir cehalettir. Eğer bilinçli olarak saptırıyorsa milleti aldatmadır bu. Avrupa Konseyi bin dokuz yüz kırk dokuz yılında kuruldu ve kurulduğu yıl Türkiye üye oldu. Kurulduğu yıl hemen üye olduğu için kurucu ülke sayılır. Ve sadece Türkiye değil, Azerbaycan gibi, Rusya gibi Avrupa Birliği ile hiçbir müzakere yürütmeyen ülkeler Avrupa Konseyi'nin üyesidirler. Yüreğim yanarak ifade ediyorum. Türkiye bir dönem Avrupa Konseyi'nin yıldız üyesi ülkesiydi. Başbakan olarak Avrupa Konseyi'ne gittiğimde Türkçe Avrupa Konseyi'nin resmi dili kabul edildi o gün ve Türkçe olarak hitap ettim Avrupa Konseyi'ne, resmi dil olarak hitap ettim. Türkçenin resmi dil olarak olduğu bizim kurumumuzdur Avrupa Konseyi. Bizim dışımızda bize bir şey dayatan bir kurum değil. Sayın Erdoğan hamasetle dış mihrak şeyine bunu sokmak için kişisel davaların ne olduğu hukuk meselesidir. Kavala olsun Demirtaş. Ama Türkiye'nin Avrupa Konseyi üyeliği bir onur meselesidir Türkiye için. Ta bin sekiz yüz ellilerden beri Avrupa sisteminin parçası olmamızın bir sonucudur. Şimdi böyle bir cehaletle başlandığında daha ne söyleyebilirsiniz? Neyi anlatabilirsiniz? Sayın Erdoğan başbakanken bari onları hatırlasa, başbakanken insan hak ve özgürlüklerle ilgili evrensel uluslararası sözleşmelerin Türkiye'deki kanunlarının üstünde olduğunu, anayasanın buna dayanması gerektiğini anayasa değişikliğiyle kabul etmişiz. Ve bunu o zaman yapan heyetin içinde olmaktan olağanüstü gurur duydum. Bu Avrupa Batı sömürgeciliğine teslim olmak, efendim dış mihrakların ulusal egemenliği, hukuk egemenliğine baskısı falan değil. Bu Türkiye'nin Avrupa tarihinde olduğu gibi geleceğinde de olmasının umdesidir. Türkiye bir Avrupa ülkesidir, Türkiye bir Asya ülkesidir. Ama kurumsal olarak Avrupa kurumları içindeki mevcudiyetimiz tartışılamaz.